Yüreğim yan, gör ki neler var canım, gör ki neler var. Allah bu halk içinde canım bize gülen var, bize gülen var. Allah bu halk içinde canım bize gülen var, bize gülen var. Allah koy gülen gülsün, Hak bizi bilsin canım, Hak bizi bilsin. Allah gafiller bilsin de bilsin, Hakkı seven var, Hakkı seven var. Allah gafiller bilsin de bilsin, Hakkı seven var, Hakkı seven var. Allah bu yol uzundur, menzili çoktur canım, menzili çoktur. Allah geçidi yoktur da yoktur, derin sularda, derin sularda. Allah geçidi yoktur da yoktur, derin sularda, derin sularda. Allah her kim pervane, gelsin meydane canım, gelsin meydane. Allah kıyamaz canu cane, kimde hüner var, kimde hüner var. Allah kıyamaz canu cane, kimde hüner var, kimde hüner var. Allah Yunus sen burada meydan isteme canım, meydan isteme. Allah bu meydan içinde canım merdaneler var, merdaneler var. Allah bu meydan içinde canım merdaneler var, merdaneler var. Allah.